Bugün sizlerle birlikte kahvaltıda çok pratik ve çok lezzetli hafif bir kahvaltılık hazırladık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hatta hoş geldiniz. Getirdiniz.
Bugün sizlerle birlikte mantarı kahvaltı için yapacağız.
Tabii de ma.
Fırında kaşarlı yapacağız. Şöyle mantarlarımın içini temizledim, ince bir tabaka oluyor. Burada irilerinden seçtim. Aile sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Burada mantarlarım var. Temizlediğim mantarlarım.
Evet, buna bakın.
Burada isteğe bağlı üzerlerine biraz piştikten sonra kaşar ekleyeceğim.
Buna bakın. Çok güzel bir mantarımız var.
Kaşarımız var.
Şöyle duruyor.
Ortalarına koymak için az bir tereyağı, tuz.
Mantar gölge bir gibi.
Şimdi yapımına geçiyoruz.
Şimdi yumurta
Orta saplarını çıkartıp bu şekilde koyacağım. Saplarını da atmıyoruz yanına. Aferin sana kızım. Hadi sen de yap. Koy anneciğim.
kaya. Şöyle.
Bu şekilde tüm mantarlarımızın tepsimize alıyoruz. Çok lezzetli ve hafif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde. Üzerine az bir tuz ekliyoruz. Ortalarına gelecek şekilde. Pişerken sulanıyor, çekiyor. İndireceğimiz zaman üzerine kaşar peyniri koyuyoruz. Bu kadar. Ortalarına az bir tereyağı ekleyeceğim.
Evet. Evet. Biraz yapalım. Eritelim. Tamam.
Fırınımız ısınıyor alt üst bir yandan.
Isınıyor, ısınıyor. Ben bu işi ne yapacağım?
Mantarlarımız şimdi fırına gidiyor.
Mantarları şöyle yapalım. Gire annem yapsın, oldu mu?
Tamam, hepsini koyduk galiba.
Ben çok acıktım.
Bu kadar. Şimdi mantarlarımız fırına pişmeye gidiyor.
Hiç çıkmıyor değil.
İsteğe bağlı, isteyenlere kaşar koydum, istemeyenlere koymadım. Mantarımız pişti. Şöyle servis tabağına kaşarlı olanlardan alayım. Şöyle göstereyim size. Çok lezzetli oluyor. Bu şekilde.
Tüpte biber közlemiştik. Şöyle biberlerimizden koyalım. Kahvaltıya. Bu şekilde kahvaltı yapabilirsiniz. Hafif bir kahvaltı. Çok sıcak şimdi. Fırında kaşarlı mantarlarımız hazır. Herkese şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.
Afiyet şifa olsun.